Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Yine bir akşam yemlemesiyle sizlerle beraberiz. Şöyle kümesimize bir girelim. Evet gençler, iyi yemi bayağı azaltmışlar. Geç bakayım, geç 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 geç, geç. Şunu bir açalım. Tüy döneminden mi nedir arkadaşlar? Kuşlarda böyle bir iştahsızlık vardı. Yani yemi falan çok yememeye başladılar. Ama ya bitirmişler bugün. Aferin, iyi güzel. Yine tabii içine etmişler. Evet gençler, şimdi bakalım. Tamam. Köllümüz yumurtasına yatıyor. Tabii ekran yine şey yapmadı. Tamam, ekran ya böyle küllümüz yatıyor. Burada deli olan var. Deli olan. Deli olan sen gel. Bir çık deli olan. Deli olan bir çık. Çık deli olan. Şu tarafa geç, dayak yiyeyim orada. Bir de şu manyağı alalım. Ay ay. Oğlum beyaz mı lan bu? Evet dostlar. Yavrularımızın rengi belli olmaya başlamış. Şöyle biraz. Bakın. Ekran bir odaklasın. Ha, gene şekeri. Abi bu şekerden kurtulamayacağız ya galiba ya. Bu şekeri. Bu da çakmaklı dumanlı öyle bir tarz vallahi. Herhalde bu çakmaklıyla şekeri bu limanenin altında genetik dostlar. Vallahi anlamadım bir türlü. Şimdi şunun yumurtalarına bakacağız. Gel kızım, sen zaten bir şey yapmıyorsun. Korkan tekisin, gel. Bir çık şuradan. Bir çık la, bir çık. Bekle, yumurtaları şey yapma kardeş. Yuvayı bozdu ya. Salak kuş. Şimdi şöyle dolu. Şöyle çok güzel, ikisi de dolu. İkisi de mükemmel şekilde dolu. Evet, şimdi siz, yani sizde bir şey yok. Siz anca birbirinize kur yapın. Başka bir işe yaradığınız yok vallahi. Bunlardan bayağıdır yavru alamıyoruz dostlar. Bunlar sinirim bozmaya başladı. Şöyle şöyle yemlerini bir dolduralım. Çok doldurmayacağım, bitirsinler. Evet, şöyle yemlerini koyalım. Hepsine şu şeyden var biliyorsunuz yani. Adını vermeyeyim, reklam olmasın. Bu var. Hepsine ikişer tane attım. Özellikle şekeri, çiftebe şekeri dişi ya. Abi bu ekran yine niye böyle oluyor? Tamam. Özellikle şekeri dişi attım. O biraz kırgındı.
Hatta bayağı bir öyleydi. Şimdi gök gelse hepsi gelecek. Zaten o yemlik de yem olduğu için çok aç olduklarını sanmıyorum. Bunlar yemini yerken biz bir uçum kümesine uçalım. Bak bak bak. Bakın dostlar. Şerefsizi görüyor musunuz? Gir lan. Gitmiyor lan. Şunu bir alalım. Bak bak bak. Yavşağa bak. Orada. Bak. Siktir ananı avradını. Burada. Oğlum kaybolun lan. Burada bir şey mi var lan? Ona mı artistik yapıyor diyecektim de. Orada bir şey görüyor sanki ona. Bak. Manyak ya bu kediler var ya var ya. Bu artık kilitler de yağmur yağınca paslanmış. Evet. Selamun aleyküm gençler. Hepiniz acıktınız değil mi? Burada bayağı bir kirlendi. Burayı da şu köşelere falan bakın, bayağı pislendi. Yakın zamanda artık temizleyeceğiz bir ara. Allah büyük. Al. Gelin bakın. Gel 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 gel. Uçum kümesimizde biliyorsunuz bozkirli var tekte. Şu anda bozkirliye bir şey oldu, anlayamadım. Önceden bir saat uçan kuş şimdi 15-20 dakika falan uçuyor. 1-2 sefer yapıyor, pırt iniyor ya. Çok kızgınlaştı. Yani bir şeyler oldu. Yanında da kuş, yanında kuş da uçurmak da istemiyorum. Çünkü atmaca alır yani onu. Mesela sabunuyla uçurmuştum onu. Atmacı saldırdı. Sabunu direkt yere girdi. Bak şurada ağaç var. Buna girdi. Ya bu salak daha tepede uçuyordu yani. Bilmiyor herhalde. Bunu var ya atmaca her yeriyle yakalar yani. Bak hala orada bak. Bak bir şey var orada ya. Bak bak bak. Pis, pis, pis. Ne var lan orada? Bak. Şşt. Lan dedim herhalde civciv var. Tahtadan geliyor ses. Burada yağmur yağdı. Şu kümesi kilitleyeyim dostlar.
Yağmur yağdı, kümesin kilitleri küflenmiş. Oğlum sen psikopat mısın lan? Şerefsiz kümesin önünde duruyor var ya. Osturuğunuzu keserim oğlum. Gençler ne alem misiniz? Şimdi bu siz iyi durumda gibisiniz bayağı. Şurada hangisi kullanılmıştı ki? Budur inşallah da uğraşma. Kesin bu değildir anasını satayım. Aa buymuş. Evet. Gel bakayım sen bir genç. Oo düzelmiş bayağı bak. Harbi kilosunu düzeltmiş dostlar. Vallahi kilosu yerinde bayağı. Bu biliyorsunuz limoni dişimiz. Şimdi bunu nasıl vereceğiz? Şöyle dostlar. Buna hap vereceğiz ama kamerayı nereye koyacağım onu düşünüyorum. Kamerayı şöyle koyayım. Biraz da. Şimdi biliyorsunuz bu yeni getirdik. Biraz kızgınlaştı. Erkeği çok iyi. Erkeğe çok kızgın. Ama bu ne kızgınlık var ne bir şey. Buna 3 tane atıyorum vallahi günde. 1 2 3. Git bakayım. Şuraya koyayım, bir de suyu iç. Tamam. Bak. Cincik gibi olacaksın. Cincik gibi gel buraya. Kilosu düzelmiş valla. Bu bir de zayıflamıştı. Yani öyle şey değer vermediğim bir kuş da değil. Bu arada ışığımızın şarjı bitmiş. Hapımız da burada kaldı. Hapımızı bir alalım. Hoppa. Şu köşedeki arkadaşlar bir türlü yumurtlamadı dostlar. Vallahi. Bakın görüyorsunuz mu erkeği? Erkek çok iyi durumda vallahi da. Evet, dişide biraz böyle şeyler vardı. Ama bayağı kendini toparlamış. Dostlar şu hapı gerçekten hepinize öneriyorum. İhlal yemeyeceğim bilsem adını da söyleyeceğim. Olmazsa ekrana falan yazarım. Oradan bir şey olmuyor çünkü. Yani gerçekten etkili bir hap. Ben mesela Gök'ün dişisi vardı biliyorsunuz. Atmacaya kaptırdık. Gök tek başına zaten büyütemez. Çünkü dişi olsa belki dişi de diğer erkeklerle eş olma ihtimali vardı. Gök onu tek başına büyütemezdi zaten. Bir şekilde o hapla büyüttük.
Yani bu hap harbi iyi hap. Artık böyle atmacaya kaptıran falan varsa annesini babasını yavruların. Bunu kesinlikle kullanabilir. Bu ışığımızın da tabii şarjı bitmiş. Dursun böyle neyse. Hafta sonu doldururuz. Kendi ışığımız yeter. Valla şu yavrulara bir daha bakacağım ben. Abi şu şekeri renkten şekeri ben sevmiyorum çok dostlar ya. Bilmiyorum ama. Abi kabınız da pislenmiş. Bak bu tarafa aldım geldim dostlar. Onların suyu var. Biri şekeri kesin %100 bak bak. Hoppala cuppala. Hadi bakayım aferin aslanıma. Dışarı sıçalım. Kaba sıçma ha. Artık onu temizleriz sonra. Kızım. Valla sizden ümitliyim. Beni ümitlerim boşa çıkarmayın. Hele ikinizden. Erkeğine daha çok güveniyorum. Sana çok güvenmiyorum da. Bu var ya bu dostlar. Bu kaplan bu. Aslan parçası bu dostlar. Gerçekten çok güvendiğim bir damızlığım. Şu arkadaşlar da bir yumurtlarsa çok iyi olacak. Sen gel buraya. Yürü dayı. Çık oraya yemeni ver. Gök. Neyse sen orada dur. Dediğim gibi dostlar, yavrularımız çok güzel bir şekilde büyümeye devam ediyor. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Kümeste bir akşam yemlemesi vlogu çekelim dedim. Şimdilik hepiniz Allah'a emanetsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.